Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Arka plan için kusura bakmayın, şu anlık yeşil planım yok. Arkadaşlar, anam, bismillah. Bugün sizlere Challenger köpek balığı hakkında bilgi vereceğim. Challenger köpek balığı Güneydoğu bölgesinde yetişen bir balık. Tayland ve çevresi gibi genelde. Arkadaşlar, davranış biçimi saldırgan, agresif, tek tür olarak beslenmesi lazım. Akvaryum derecesinin 24 ila 28 derece arasında olması lazım. Akvaryum hacminin en az 400 litre olması lazım. Benim bildiğiniz üzere iki tane Challenger köpek balığım var. Birazdan onlara da geçeceğiz. Bayağı agresif bir tür arkadaşlar. Tek tür özellikle tek tür beslenmeli ama ben astronotlarla birlikte besliyorum. Şu anlık kavga çıkmadı ama geçen piranayı yemişler. Piranam vardı benim bir tane. Geçen videoda gösterecektim, onu gösteremedim. Başka nasıl anlatabilirim size? Isısını anlattık ve bir dalga motoru olması lazım. Akıntıya karşı yüzmeleri lazım. Tabi isteyenler için, istemeyenler normalde bakabilir. O zaman hadi geçelim diğer balıklara, Challenger balıklarımızın yanına. Evet arkadaşlar, daha demin gelen sesler için kusura bakmayın, malum evde temizlik yapılıyor ve akvaryumdan şu an ses geliyor. Ama mikrofon aldım, o yüzden pek duyulmayacağını umuyorum. Şöyle şuraya sabitleyebilsem çok güzel olacak ama sabitleyemiyorum. Evet arkadaşlar, şuradan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Instagram hesabım açıklama kısmında var. Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız yorum ya beğenin ya yoruma yazın. Ya ben nereden anlayayım böyle bilgilendirme videosunun devamını isteyeceğinizi? Belki istemeyeceksiniz. O yüzden yorumlara like atabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.